Arkadaşlar, size kötü bir haberim var. Söyleyeyim mi? Mersin'e gidiyorum. Bir daha video çekemeyeceğim. Evet. Abi neden gidiyorsun diyenler vardır. 5 yaşındalar. Dur. Gitmek istemiyorum. Bütün aletlerim burada video. Anca çekebiliyorum ya. Ay, hem de bugün. Bilmiyor musunuz? Neyse. Zaten okullar tatil olduğu için iyi tatiller. Ramazanınızı kutlarım. Arkadaşlar biz bugün Mersin'e gidiyoruz. Annem hazırlıkları yapıyor. Bir sürü şeyleri koyuyor. Gördüğünüz daha demin. Bu da bizim böyle spor aleti. Bakın şöyle yapılıyor. Böyle sağa sola gidiyorsunuz. Ay, düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum. Ay. Arkadaşlar öyle işte. Ne yapak? Bütün videolarımı çok izleyeceğim. Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? O şarkıları, videoları, efektli videoları nereden yapıyorum? Söyleyeyim mi? Emin misiniz? Bak YouTube'a giriyorsunuz. Şu sol altta böyle bak şöyle ki şimşek şeyinde var. Ona tıklıyorsunuz. Orada fotoğrafa tıklıyorsunuz. Sonra orada video şeyi geliyor. Şarkı yerine tıklayıp şarkı seçebiliyorsunuz. Arka plana tıklayıp arkanızda şey yapabiliyorsunuz. Şey göndermiştim ne biliyor musun? Ah, elledi beni. Popom elliyor ya bu. Kız sana anne. Kimsin ya sen, öyle bir video çekmiştim şarkı videoda. Ay. Neyse konumuz bugün o değil. Söyleyeyim mi? Mersin'e gidince bir bakarım kimle buluşacağım. Canım abamla. Çok özledim diyemiyorum, ablam diyorum ben. Çünkü daha tatlı oluyor. Aa bak bizim kuş nerede? Neredesin lan? İzleyiciler seni görmek istiyor. Arkadaşlar 2 dakika.
Bekler misiniz? Gösteriyor muyum? Neredesin hayvan mısın? Heh, gösterdim. Arkadaşlar şuradan da göstereyim. Burada. Hey, kedimle vedalaşayım. Evim seninle çok özleyeceğim. Siz bana hizmet edin. Gelin buraya. Hadi bay bay. Videomuz bu kadar. Abone olmayı, like etmeyi, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.